Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizinle böyle taze taze bir şey paylaşmak istedim. Gumroad'da ilk defa kendi bir kitabımı yükledim. Yeni bir kitap projesi yaptık arkadaşlar. Bir Barış diye bir genç arkadaşımla, aynı zamanda benim yeğenim olur, çok yeteneklidir kendisi. Bir ortak olduk ve beraber güzel bir kitaba imza attık. Yazması benden, bütün tasarımlar da ondan şeklinde. Böyle bir ortaklık kurduk arkadaşlar. Beraber de güzel bir kitap yazdık. Kitabın ismi If Life Gives You a Squash, Squash It. Yani hayat size bir kabak verirse bu kabağın tadını çıkartın diye çevirsek tam olmuyor ama yani bu squash kısmı hem ezme anlamına da geliyor. Yani bunun sonuna kadar bu fırsatları kullanın. Hayat size fırsat verirse sonuna kadar bu fırsatları kullanın. Bu derslerimde ben kabak kullanıyordum ya, o kabağın hikayesini biraz böyle bu kitabı yedirmiş olduk ve onunla ilgili egzersizler bayağıdır çıkarmıştım. Bunlar 2 senedir bekliyordu, 1,5-2 senedir. Bir türlü fırsatım bulamamıştı. Fırsat bulamamıştım bunları kitaba çevirmeye. Bir türlü de böyle cesaretimi toplayamıyordum. Ondan sonra işte bu Barış'la bir şey kurduk, ortaklık kurduk yeğenimle. O da çok yetenekli, sağ olsun bana çok ciddi yardımı oldu ve kitap bu sayede çok böyle hızlandı. Çok güzel tasarımları falan da çok iyi. Ondan sonra beraber hızlıca bunu şey yaptık, piyasaya sürdük. Bu akşam da yükledik. Arkadaşlar Barış'ı da çağıracağım bu arada, bu kitabın hikayesini de konuşacağız. Nasıl yaptık, nasıl ettik, bundan sonraki aşamalar neler. Canlı olarak bunu bir case study olarak da paylaşacağız arkadaşlar. Çünkü bu bir girişimciliğin ilk adımıdır sonuçta. Bu akşam ben hemen heyecandan uyuyamadım. Hemen sizlerle paylaşmak istedim. Gumroad'a yeni koyduk. Arkadaşlar linki de bırakıyorum aşağıdan. Bu bir süreliğine birkaç hafta böyle 99p'ye satacağız. Yani 1 dolardan daha ucuz olarak satacağız arkadaşlar bu kitabı. Eğer böyle merak ediyorsanız yenilikçi düşünme, yaratıcı düşünme konusunda böyle gerçekten güzel egzersizler var içerisinde. 26 tane egzersiz var. 63 sayfalık bir kitap. Çok böyle büyük bir kitap değil, minik bir kitapçık olarak düşünün. Ama böyle çok tatlı, çok güzel bir kitap oldu. Ya bize öyle geliyor ya da çok hoşumuza gitti yani. Böyle bir şey, yeni bir şey üretmek gerçekten insana inanılmaz bir heyecan veriyor, azim veriyor, gayret veriyor, momentum veriyor. Şimdi bunu çıkardık ya, ben içim heyecanla doldu açıkçası. Böyle içimden böyle 10 tane daha kitap yazıp hani bir an önce basalım falan gibi şeyler geliyor yani. Arkadaşlar siz de böyle bir an önce üretin. Mükemmel olmasını beklemeyin. Bakın biz öyle yaptık. Yani mükemmel olmasını beklemedik. Olduğu kadar Gumroad'dan arkadaşlar istediğiniz gibi bu şeyleri, ürünlerinizi satışa çıkartabilirsiniz. Ve bunu yapmak çok kolay. Bunu kurmak bizim bir saatimizi falan aldı yani. Kitabı yazmak zaten kitap da hazır gibiydi. Onu son haline getirip işte tasarımını da sağ olsun Barış çok güzel yaptı. Böyle yüklemesi falan birkaç saatlik iş aslında yani. Hani Ve bu bir asset, varlık ve bunu yükledik. Bundan sonraki aylarda, yıllarda sürekli bu insanlara faydalı olacak yani. Bu ve ne kadar satacak önemli değil, ne kadar para kazanacağız bundan o da önemli değil. Önemli olan bu girişimcilik ruhuyla, heyecanla taze taze yeni yeni şeyler üretme. Yani bu hani böyle fırından taptaze bir ekmek çıkar da o kokusu her tarafa yayılır ya. Bu öyle bir şey. Yeni bir ürün çıkardığınız zaman arkadaşlar onun hazzı inanılmaz güzel bir lezzeti var yani. Siz onu dünyayla paylaştığınız zaman ay bakalım beğenilecek mi? Hani böyle çok heyecanlanıyorsunuz ve o heyecanı ben sizlerle paylaşmak istedim. Kitabın linkini bırakıyorum. Dediğim gibi bu konuda Barış'la da çok güzel bir seriler, sohbetler yapacağız zaten. Ama ben önden size böyle bir müjde vereyim dedim. Kitabı merak ederseniz de hemen satın alabilirsiniz arkadaşlar. Bu şu demek aynı zamanda Gumroad'dan arkadaşlar siz de dijital girişimciliğinizi başlatabilirsiniz. Bakın biz bunu yapmak için sıfır para harcadık. Sıfır. Yani harcadığımız para sıfır. Sıfır parayla siz girişimci olabilirsiniz. Kendi ürünlerinizi, dijital ürünlerinizi çıkartabilirsiniz. Dünya çapında etki sahibi olabilirsiniz ama bütün bu işler arkadaşlar maraton işleri. Bakın biz buna çok küçük bir adım olarak bakıyoruz. Daha yeni başladık yani ve ama yepyeni hayatımızda yepyeni bir pencere açıldı. Bugün işte 10 Mart gecesi ben bunu çekiyorum. 10 Mart 2022 arkadaşlar hayatımızda ufak bir yeni bir sayfa açmış olduk. Yani bu yeni bir şeyin başlangıcı. Gumroad'da yeni bir, benim de yıllardır yapmak istediğim ilk kitaptan sonra ikinci kitabı yazmak istiyordum çoktandır. Bu vesileyle bunu da başlatmış olduk. Burada da genç arkadaşlarla benim yaptığım böyle bir hani işbirliklerinin başlangıcı olmuş oldu bu da. Bundan sonra bunu daha çok yapmak istiyorum. Genç arkadaşlarımla işbirliği yaparak yeni eserler bırakmaya hızlandırmak istiyorum. Böyle bir momentuma gitmek istiyorum. Beraber böyle sinerji oluşturabileceğimiz ortaklıklar kurmak istiyorum. Ve bu şekilde daha fazla güzel eserler bırakmak istiyorum önümüzdeki yıllarda. Bu heyecanımı da sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Hemen taze taze size haber veriyorum ki bu yolculuğumuzu nereden başladık, nereye gittik hepsini siz konuşacağız da Barış'la da videolar yapacağız. Hepsini sizlerle taze taze paylaşıyoruz arkadaşlar. Nereden başladık, nereye gittik, bütün yolculuğumuzu göresiniz diye yani. Bakın bundan birkaç sene sonra nerelere varacağız göreceksiniz yani. Bakın şimdi daha ilk tohumu attık. İlk kez işte bir ürün tasarladık, koyduk ve o ürünü hemen satışa çıkardık. Bakın ne kadar fırsatlar çağında yaşıyoruz arkadaşlar. Siz de Gumroad'da çok güzel bir kitap yazabilirsiniz, kitapçık yazabilirsiniz. Bu bizim yazdığımız kitap toplam her şey dahil 63 sayfa. Küçücük bir şey yani. Küçücük bir toolkit bile olabilir bu. Küçücük bir kitapçık dahi olabilir. Bunu başlatıp paylaştığınız zaman arkadaşlar ve uzun vadeli bir yatırım olarak düşündüğünüz zaman bunu burada gerçekten hani böyle heyecanlarınızı dünyaya faydalı olabilecek şeyleri paylaşabilirsiniz. Yani bir problemi çözdünüz diyelim. Çok güzel bir çözüm sundunuz, bir model sundunuz, bir checklist, bir template ürettiniz, bir dijital ürün ürettiniz. Bütün bunları arkadaşlar Gumroad'da satabilmek çok kolay. Ve hakikaten Gumroad %9 alıyor. Kitabın fiyatından %9 alıyor. Ayrıca her satılan üründen de 30p alıyor. Yani 30 kuruş alıyor. Buna göre hesaplayabilirsiniz nasıl, ne kadar Gumroad kazanacağını, ne kadar sizin kazanacağınızı. Güzel bir model kurmuşlar. Onlar da çünkü çok yardımcı oluyorlar ve inanılmaz arayüzü falan çok kolay arkadaşlar. Yani siz PDF'inizi hazırladınız, oraya yükleyip satışa geçmesi inanın bir saat bile sürmüyor yani yapması. Ve bu akşam biz hani birkaç saatte bunu bitirdik her şeyle. Ve çok mutlu hissettirdi bana bu. Bu heyecanımı da hemen sizlerle paylaşım ruhuyla paylaşmak istedim arkadaşlar. Bu girişimcilikte yepyeni bir çağ demek aynı zamanda. İçerik üreticiliğinde yepyeni bir çağ demek aynı zamanda. Ve böyle füze gibi bir sürü fırsatlarınız var arkadaşlar. Sizin böyle dünyaya katabileceğiniz çok güzel şeyler var. Yeter ki bir yerden başlayın, imkansız demeyin. Ufak da olsa adımlar atmaya başlayın. Sürekli ne üretebilirim diye düşünün. Ne tür eserler bırakabilirim diye düşünün. Bu hayatınızda yepyeni kapılar açacak arkadaşlar. Ben bu heyecanımı sizlerle paylaşmak istedim. Ve bu hızla gidersek ve buna devam edersek bu tür girişimlerimize zannediyorum hani yılda en az 2-3 tane kitap çıkartabiliriz çok rahat. Ben bu yolculuğumuzdan da sizleri haberdar edeceğim. Aynı zamanda böyle ufak dijital ürünler falan da yapabiliriz. Yani bunun için de çok fazla fırsat var. Bende zaten onlarca yüzlerce fikir uçuşuyor şu anda kafamda. Bütün bunları da sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Çok güzel bir girişim hikayesine tanık olmanızı istedim. Bu böyle bir umutlarla başladık bakalım. Bakalım nerelere varacağız önümüzdeki yıllarda. Bütün bu aşamaları da sizlerle paylaşacağız ki arkadaşlar siz de hem bunu örnek alın hem de kendi hayatınızda ne tür girişimcilikler yapabilirsiniz. Ufak adımlarla bir yerden başlayın siz de. Bu örnek olsun diye de hemen sizlerle bu taze heyecanımı paylaşmak istedim. Teşekkür ederim. Ve kendi yolculuğunuzda size başarılar diliyorum.